Kan Çiçekleri dizisi ekranlara veda ediyor. Kanal yedinin üç sezondur hafta içi her gün yayınlanan ve başrollerini Yağmur Yüksel'le Barış Baktaş'ın paylaştığı dizisi Kan Çiçekleri ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Yurt dışında oldukça popüler olan ve hatta MIPCOM'da günlük bir dizi için parti verilen ilk yapım olmasına rağmen reytinglerde beklenen başarıyı yakalayamaması dizinin final kararı almasına neden oldu. Dizi son dönemlerde reytinglerde ilk yüz listesine dahi girmekte zorlanıyordu. Bu nedenle yurt dışı satış hedeflerine ulaşmasının ardından yaklaşık bir iki ay içinde final yapacak. Oyuncuların sözleşmelerinin sona ermesiyle birlikte hem Yağmur Yüksel hem de Barış Baktaş için yeni projelere kapı aralanmış olacak. Özellikle Yağmur Yüksel'in sürpriz bir dizi projesiyle izleyici karşısına çıkacağı konuşuluyor ve birçok yapımcı oyuncuyu kadrosuna katmak için harekete geçmiş durumda. Günlük dizilerde önemli bir çıkış yakalayan bu iki oyuncunun kariyerlerini prime time dizilerinde sürdürecek mi yoksa günlük dizilerde mi devam edecekleri merak konusu. İzleyiciler bu yeni dönemde hangi projelerde yer alacaklarını heyecanla bekliyor. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.